Ee, Selena, ne oldu Burak'la son gelişmeler?
Burak?
Burak, Burak.
Burak kim?
Ay Selena, yani kusura bakma ama sen böyle gide gele gide gele yani böyle bir acayip olmuşsun ha. Kaç kere söyledim Yüce Onos'a böyle çok gel git yaptırma, kısa devre yapacaklar diye.
Aa, Afrodit. Sen bu heykeli daha önce burada gördün mü?
Yo, sanmıyorum. Yüce Onos yeni koydurttu herhalde. Daha önce görmedim. Hayret, yerel seçimler de yaklaşmıyor ama sanatsever adam bilirsin.
Yok. Yani bu heykel bana biraz tanıdık geldi gibi ama.
Aa evet, Kadir İnanır değil mi bu?
Afrodit, sen de herkesi Kadir İnanır'a benzetiyorsun, yapma.
Galiba evet. Aç tavuk kendini darı ambarında zannedermiş. E, bu durumda ben tavuk oluyorum, o da horoz oluyor değil mi? <laughs>
Afrodit, bu heykel çok çirkin. Yani sen nasıl bunu Kadir İnanır'a benzettin anlayamadım.
Hakikaten ha. Buruna bak buruna. Çıkmış dünya turuna. <laughs>
<laughs> Bak bak, ben Yüce Onos'un neden bu heykeli buraya koyduğunu anladım. Yani Ütopyalı erkekler buradan geçerken bu heykele baksınlar ve ne kadar yakışıklı olduklarını hatırlasınlar diye.
Yok yok, bu tipsizlikten taş kesilmiş burada.
Be yeter be. Sensin tipsiz.
Aa Hades!
<laughs> Aa, bak Hades'miş. Yani ben de zaten düşünüyordum. Bu evrende daha çirkin birini nasıl hayal ederek yapmışlar.
Sen kendine bak be.
<laughs> Bakıyorum ve her sabah sen olmadığıma şükrediyorum Hades.
Hayrola Hades? Güzel sanatlara mı merak saldın ha?
Ben hayır, kendi kendime bir meditasyon yapıyordum rahatlamak için.
Ya meditasyon demek. Sen şuna zavallıca sizi dinlemek için kendime heykel yaptım desene.
Ne dinleyeceğim sizi be? Kadın dedikodusu mu dinleyeceğim? Bana ne?
O yüzden biraz önce meraktan taş kesilmiş gibiydin ha?
Hmm, konuşma be domates güzeli.
Aa Hades, çirkinleşiyorsun diyeceğim ama sen zaten çirkinsin.
Ben şimdi sana göstereyim kim çirkin kim değil.
Aman yine dövüşüyor bunlar deli ya. Uf.
Aa.
Bakın elektrik faturası çok gelecek, karışmam ha.
Önce Selena pes etsin, bırakırım.
<laughs> Yok ya, avucunu yalarsın. Sen pes edeceksin.
Aa, Selena, arkanda Yüce Onos var. Haydi bırak kavgayı.
Yemezler canım.
Ya Selena, inanmıyor musun bana? Merhaba Yüce Onos, nasılsınız? Ya inansana bak, arkanda Yüce Onos var. Çok gücenirim ha sana.
Ben sana zaten hiçbir zaman inanmıyorum Hades. Ayrıca benim arkamdaki Honos'la senin arkandaki kim? İkizi mi?
Ha? Aa!
<laughs> Nasıl da yuttu?
İşte buna kendi kazdığın kuyuya düşmek diyorlar Hades.
Kes şunu, kes şunu Selena, yapma.
Pes ediyor musun?
Tamam pes, kes.
Bu sana ders olsun. Bundan sonra başkalarını dinlemeden önce iki kere düşünürsün Hades.
Ama ne dinleyeceğim sizi be, kokoşlar. Püh.
Hay elektrik manyağı yaptın adamı.
Ne yapayım? Yani kendi kaşındı. Meymenesiz heykel.
Ama söyleyeyim mi? Fatura çok gelecek. Elektrik faturası çok gelecek. Demedi deme, tamam mı? Ha ne diyorduk? Şey diyordum, Burak diyordum. Son gelişmeler ne oldu Burak'la?
Ya sen ikidir soruyorsun bu Burak'a. Kim bu Burak?
Burak. Burak sizin kızların öğretmeni.
Aa evet. Yani kızların Burak adında bir öğretmeni var.
Ha? Evet Burak, Burak. Ha. Diyorum ki son gelişmeler ne oldu diyorum Burak'la.
Yani kızların öğretmeniyle benim aramda nasıl bir gelişme olacak ki? Neyse benim gitmem lazım. Sonra görüşürüz.
Ay yok yani. Bu sahiden gide gele bir gel git olmuş ya. Hii, zavallı kız ya. Allah Allah. Aa Yüce Onos.
Bana bak Afrodit. Yine kıyafet seçemedim, yardımcı olur musunuz diyeceksen ha yani.
Yok yok demeyeceğim. Nasıl, güzel olmuş muyum? İyi olmuşum değil mi? Harikayım. Zaten bunu sormama gerek yok ki benim, değil mi? Ay e, şey ne diyecektim size, bir şey diyecektim. Yüce Onos ya, bu Selena için çok endişeleniyorum ben.
Niye? Ne olmuş?
Bu böyle dünyaya gide gele gide gele gide gele kafası biraz şey olmuş galiba.
E nereden çıkardın şimdi bunu?
Ya Burak'la son gelişmeler ne oldu diyorum, Burak kim diyor bana. Bence bunun yirmi bin yıllık bakımı gelmiş galiba.
Yok hayır. Bakıma ihtiyaç yok. Sadece yaptığımız sihir işe yaramış.
Sihir mi? Ne sihiri? Yoksa kafayı bulma sihiri mi yaptınız?
Çok fazla aşk acısı çektiği için Selena'nın hafızasından Burak'la ilgili anıları sildik.
Yani aralarında geçen hiçbir şeyi hatırlamıyor.
Aynen öyle.
Aa, ne güzel. Bana da öyle bir şey yapsanıza. Yani Kadir İnanır'la ilgili olan anılarımı silsenize. Ben de dayanamıyorum aşk acısına.
Senin Kadir İnanır'la ne anın var ki?
Aa, evet doğru, benim Kadir İnanır'la ilgili bir anım yok. Yani olsaydı da zaten e, silinmesini istemezdim. Yani bana söyle sadece böyle bir kes deseydi sertçe, o yeterdi yani. <laughs>
Afrodit, keser misin lütfen?
Ha, yani bu biraz olmadı. Bu biraz şey oldu. Ee, şey yapsanız biraz daha bunu sert söyleseniz.
Afrodit, Afrodit bak bana bak yani ha.
Heh, bu sert oldu, sen birazcık bakışları falan böyle bir sert yapsanız daha güzel olacak. Evet.
Ah, aç başım tut.
Heh.
Ay başım tut.
Evet, bu da olur. Olabilir yani.